Milattan önce dördüncü yüzyılda Atina'da ünlü filozof Socrates yaşamaktaydı. O dönemde insanlar filozofların sözlerini sıkça tartışır, onların söylediklerini anlamaya çalışırlardı. Bir gün genç bir öğrencisi Sokrates'e geldi ve heyecanla dedi, "Bir kişiye çok hakaret ettim ama onu gerçekten kırmak istemedim. Neden böyle tepki verdiğini anlamıyorum." Socrates, öğrencisinin gözlerinin içine bakarak ona şu cevabı verdi. Bir bardak suyu aldın ve içinde taş vardı. Suya biraz dokunduğunda taş suyun dışına çıkar, değil mi? Tıpkı bunun gibi. O kişinin ruhunda da bir taş vardı. Sen sadece ona dokundun, o taş onun içindeydi. Kendi içindeki duygusal taşları fark etmediğin sürece dünyaya nasıl dokunduğunu bilemezsin. Genç öğrenci şaşkın bir şekilde Sokrates'e bakarken Socrates ona şunları ekledi. Kendi içindeki taşları temizlemeden başkalarına nasıl dokunacağını asla bilemezsin. Sokrates'in bu öğüdü duygusal zeka kavramının temelini atmıştır. Duygusal zeka, kendi duygularını fark etme ve başkalarının duygularını anlama yeteneğidir. Socrates, öğrencisine yalnızca öfkesinin kaynağını değil, aynı zamanda kendini daha iyi anlamayı öğretiyordu. Günümüzde duygusal zeka, ilişkilerde daha sağlıklı iletişim kurmayı sağlar. Eğer biz içimizdeki taşları, yani duygusal yaralarımızı ve bilinçaltı korkularımızı fark edemezsek, dünyayı sadece kendi dar perspektifimizle görürüz ve başkalarına dokunduğumuzda istemeden onları kırarız. Duygusal zeka, kendimizi ve başkalarını anlamamızda anahtar bir rol oynar. Tıpkı Sokrates'in söylediği gibi, kendi içindeki taşları temizlemeden başkalarına nasıl dokunacağını bilemezsin. Daha fazlası için takipte kalmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın.